Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni bir video, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar verdiniz. Bugün Eski İzmir'deyiz. Eski İzmir'de geldiğimiz zaman Eski İzmir kapalı pazar yeri var. Cuma pazarı. Tam karşısında dönerci Hüseyin Usta'nın yanına geldim. Hüseyin Usta'nın yerine geldim daha doğrusu. İçeride oğlu Ümit ile sizi tanıştıracağım. Hem de burada enfes bir tavuk döner yiyeceğiz. Salaş bir mekan, çok güzel bir mekan. Arkamda. Şimdi içeri gireceğiz. Güzel bir tavuk döner yiyeceğiz. Hadi bakalım videoya başlayalım. Ümit abi kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın?
Şükür vallahi abi, sen nasılsın, iyi misin abi?
Ben de iyiyim, sağ olasın. Nasıl gidiyor işler?
Şükür diyelim abi ya. Koşturmaca devam.
Allah bundan daha geri daim ettirsin de.
Amin abi inşallah.
Daha da ilerisi olur inşallah.
Allah razı olsun abi.
Bu sıcakların altında yine devam ediyorsun.
Evet abi, mecbur.
Şimdi Ümit abi totalde kaç yıl oldu bu işin içindesin?
Abi valla toplamı sayarsan 30'u buldu ya babayla beraber.
30 yıl.
Aynen abi.
Maşallah bayağı olmuş.
Aynen bayağı oldu abi.
Hep tavuk döner miydi?
Genelde abi tavuk döner, çorba, işte pilav, öyle devam.
Hı hı. Güzel. Yarın bu şekilde yapılıyor.
Aynen abi, şu şekilde böyle devam.
Hı hı.
Buna bir tane daha gidelim.
Ümit abi şimdi şu anda burada kaç kilo var?
Abi burada <clears throat> 40 kilo var.
Maşallah. Her gün aynı şekilde mi oluyor? Yoksa değişiyor mu? Günden güne.
Abi cuma günleri hariç her gün hemen hemen aynı.
Hı hı.
Cuma pazar olduğu için biraz yoğun oluyor biliyor musun abi?
Evet.
Bir 15 kilo falan farklı oluyor abi.
Hı hı.
Evet.
Bir tavuk dönerden biraz bahsedelim. Nasıl hazırlıyoruz ustam? İçindeki baharatlar geceden mi yatırıyoruz?
Abi bunu iş bitiminde abi tavuk geliyor.
Hı hı.
Açıyoruz, sosluyoruz abi.
Göğüs tarafını mı kullanıyoruz abi yoksa?
Evet abi, derili bonfile özellikle. Sosluyoruz abi. Bir gün yatıyor abi gece, sabah geliyoruz, takmaya devam.
Ya bildiğim kadarıyla en az 5 saat kalması lazım değil mi?
Evet abi.
En azından.
En az.
Sen de bir gün önceden bırakıyorsun zaten tamamen terbiyesini emsin diye.
Aynen, daha güzel oluyor abi. Lezzet çekiyor abi içine soslu falan.
Tabii.
Bu ne giriyoruz abi? Pilav varsa gir sen.
Peki kaçta açıyorsun, kaçta kapatıyorsun?
Abi 9'da dükkan açık.
Hı hı.
4-5 gibi işimiz bitiyor.
Ondan sonra temizlik falan derken ertesi gün de şeylerini hazırlıyorsun.
Aynen, temizlik falan derken abi. Aynen, malzemelerini.
Dönerini, malzemelerini. Peki buranın açık adresini söyleyelim abi. Şu anda neredeyiz?
Abi Eski İzmir Cuma Pazarı karşısı Karabağlar.
Hı hı. Hemen pazar yerinin zaten karşısındasın.
Evet abi, sordum mu geldi mi herkes.
Dönerci Hüseyin Usta'nın yeri.
Aynen abi.
Bu da pilav üstü.
Aynen abi, şu şekilde.
Ümit abi diğer dönercilerde ben gördüğüm kadarıyla ketçap, mayonez veya da sos kullanıyorlar. Sen de öyle bir şey göremedim.
Yok bize yok abi. Sos.
Eskisi gibi devam değil mi? Eski usulü hiç bozmadan.
Yok, devam abi.
Değil mi? Eskisi gibi.
Aynen.
Usulü bozmadan devam ediyoruz.
Aynen abi, devam.
Ümit abi şu pilavı da görüyorum herhalde, pilav da var.
Olur abi.
Bunu nasıl hazırlıyoruz? Tereyağı var mı bunda abi?
Var abi. Bunu sabah anne hazırlıyor abi, devamlı.
Hı hı.
Pilav güzel abi.
Onu da anne hazırlıyor.
Tereyağlı, yağlı. Aynen abi geliyor.
Bunu elini sürmüyorsun yani sen.
Yok, buna ben karışmıyorum abi.
Hı hı. Anneyle dediğim zaten başka olur.
Aynen, değişik abi. Evet. Yapayım abi. Soğan falan oluyor mu abi? Tamam.
Bir daha paketle mi yapıyorsun?
Paket de var abi. Paket servisimiz.
Pilav üstü istersen sade, dürüm.
Aynen, sade. Dürüm kullanmıyorum da abi.
Yakın çevrelere mi?
Yakın yerlere gönderiyorum abi böyle. Ama uzak oldu mu telefon siparişi daha iyi oluyor.
Hı hı. Evet.
Benden geldi.
Ortalama kaç gram var Ümit abi tahmini aşağı yukarı?
Abi gram değil de göz kararı ya.
Hı hı. Bu tek porsiyon oluyor değil mi?
Normal. Evet abi.
Hı hı.
İşte.
Sade olursa fiyatı ne kadar abi?
Aynı abi, pilav üstü 23.
23.
Evet. Tamam.
Dürüm veyahut da yarım olursa 15 lira şu anda.
15. Aynen abi.
Güzel fiyat Ümit abi.
Fiyat uygun abi ya.
Her güne her şeye zam geliyor. Tavuğa da her gün zam geliyor ama yine fiyatı iyi tutuyorsun yani 15 lira iyi. Hüseyin Usta tavuk döner takıyorsun, et döner denedin mi hiç yoksa daha önce var mıydı?
Abi et döner yapmadık işte.
Hı hı.
Denemedik yani daha doğrusu.
Denemedin ya. Babadan böyle kaldı, böyle devam etti değil mi?
Aynen abi. Böyle geldi, böyle gidiyor.
Hı hı. Dedim belki dedim bir farklılık olsun diye denemişsindir.
Onu abi böyle özel günlerde arkadaşlarla toplanırken yapıyoruz yani.
Ha peki bu mevlüt falan olduğunda, düğün olduğunda isteğe göre gidiyorsunuz değil mi?
Gidiyoruz öyle gidiyoruz abi.
Ha güzel. Orada et döner isterlerse et döner de yapıyorsunuz sana.
Et döner, tavuk döner yapıyoruz abi. Öyle hizmetlerimiz var.
Hı hı. Ama mekanda sadece tavuk döner.
Aynen.
Bu üç parça oluyor değil mi?
Evet, bu üç parça abi.
Bunun fiyatı ne kadar?
Bu 22 abi.
22.
Bu bey bu ne oluyor değil mi acı soğan? Abi ikisi de karışık yarım tuz yok.
İsteğe göre sana acısını soğanı ayarlıyor.
Evet abi, acı soğan, soğansız, domates.
Gönderiyorsun. Şimdi babadan sen devraldın, devam ediyorsun. Böyle kuşaktan kuşağa devam ediyor işte abi.
Aynen abi.
Etmesi de lazım o zaman değil mi Ümit abi?
Öyle olması lazım aynen abi ya.
Tabii yoksa bu meslek biter.
Meslek güzel abi.
Hı hı.
Şeyde sağların orada. Şey de yok abi, meslek de yok.
Aynen.
Baba rahmetli olunca biz devraldık, öyle devam.
En güzel abi, devam ettiriyorsun. Şimdi Ümit abi dürümün var mı?
Dürüm yok abi ya.
Tamam ben bir yarım alayım abi o zaman, bana bir yarım yap.
Olur. Soğan acı atayım abi.
Eline ne düşerse koy abi.
Tamamdır abi. Biraz şunu alayım.
Tam tekmil olsun. Yukarıda ekmeği atıyorsun. Orada istiyorsun.
Evet, kızarıyor abi. Biraz alıyorum.
Hı hı.
Daha güzel oluyor.
Tekrarlayan fiyatı 15 lira dedi değil mi abi?
Evet abi, 15.
Tamam. Evet, üstüne domatesi geliyor. Soğanı ekledim mi?
En son soğanı atalım abi. Şöyle.
Abi ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun abi.
Arkadaşlar şimdi geldik en güzel zamana, en keyifli zamana, tadım zamanına. Tavuk dönerci Hüseyin Usta'nın yanındayız. Şöyle tavuk dönerimiz. Fiyat 15 lira. Eski İzmir pazar yerinin Cuma pazarının hemen karşısında. Sana kime gösterseniz de gösterir. Bismillah.
Soğan olmuyor değil mi abi?
Bir iki de yok.
Şöyle yanında mermiler de geliyor. Acıyı seversiniz, yanında istersiniz.
Bir tane de ayran rica edeyim.
Hemen. Bir ayran ver. Abi yarım mı pilav üstü mü? Pilav üstü. Bir abi.
Hüseyin Usta pamuk gibi olmuş.
Buyur abi. Güzel mi abi?
Güzel abi, ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun abi.
Harbi pamuk gibi.
Yesene. Bir tane bitirdin mi? E nasıl doydun?
Hepsini.
Güzel. Çok çok iyi. Çok çok iyi, çok çok başarılı. Ne tavuğu kurutmuş ne de çiğ bırakmış. Tam böyle yerinde.
Sen bir tane daha gel, 30 saniye
Zaten videoda takip ettiyseniz gördüysünüz. Görmüşsünüzdür. Kızar kızarmaz tavuğu hemen zaten bıçağı vurup kesiyor, tezgaha indiriyor. Yani kurumasını beklemiyor.
Abi soğan domates.
Yani denemek.
Fiyatı da 15 lira. Gayet makul bence. Yine geldik yeni videonun sonuna. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.